Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Adını koymak lazım. İkinci sezon birinci bölümüyle ben Doğukan
Ben Gökberk.
karşınızdayız. İlk sezonun getirmiş olduğu güzelliklerle beraber daha ortalarını hiç beklemediğimiz bir şekilde üst seviyelere bizi taşıdınız. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. İlk teşekkürümüz size. İkinci teşekkürümüz Gökberk özellikle sponsorlarımıza yapmak istedi.
Cübü cübülük kahvelerine.
Cubu Cubulix kahveleri spo... Abi şu höpürdeterek içme şunu ya. Bak, bak sana şöyle söyleyeyim.
Ama reklam ya.
Bu hayatta bana bir şeyi okşayıp, kaseyi <laughs> okşayıp bir cin üç hak verse benim isteyeceğim şeylerden bir tanesi höpürdeterek bir şeyden içilmesinin kaldırılması.
Ne yok şey.
Yani o an böyle ne istiyorum biliyor musun? Zamanı büküp yapma.
Ama kahvenin şeyi bu. Ama reklam, kola reklamı da olsaydı mesela falan hani öyle.
İşte onu da sevmiyorum. Bak o an ne istiyorum biliyor musun? Böyle bir gücüm olacak, tamam mı? Zamanı bükeceğim.
Bu saçma bir özel güç isteği değil mi?
Yapamıyorum. Yani piyasadaki süper kahramanlar sence çok mu?
Piyasadaki süper kahramanlar ne demek? Telefon bu adamlar. Hepsi belirli yerlere gelmiş, kıymetli, değerli insanlar yani. Ya da insan, <laughs> insan mı demek gerekiyor bilmiyorum da.
Hayır, zaten birçoğu biliyorsun yarı tanrı, birçoğu geri kalanında aşağı.
Tövbe.
Bir kısmı ise insan, normal sen ben, Batman gibi varlıklı, variyetli bir aileden.
Batman süper kahraman. Bugün bunu konuşalım. Batman süper kahraman mı?
Batman,
Kahraman değil. Batman normal insan değil. Babasının parasıyla iki numara yapıyor. Batman süper kahraman değil. Belki sihirbaz. Anladın mı? Bilimden yararlanıyor. Bazı görsel efektler para olduğu için bazı teknolojinin imkanları var. Eziyor. Şov biraz. Yani bugün olsaydı, günümüzde olsaydı büyük ihtimal TikToker olurdu ya da böyle yani fenomen olurdu. O numaraları internetten yapardı. Gör, görsel sanatlarla belki ilgilenirdi yani.
Batman sen niye miras yedi gözüyle bakıyorsun ki şu anda?
Hayır, Batman ne yapmış kardeşim? Kendine yapmış. Benim de babam böyle imkanlar. Var mı senin babanın yerin yedi kat dibinde stadyum kadar büyük kapalı kolonsuz alanı?
<laughs> Öyle de olsa düğün salonu yapardık biz onu.
He? He, hiç direk yok ortada. Düşünsene. Mis gibi ortam.
<laughs>
<laughs> Kardeş, kardeşim bu nasıl <laughs> bu nasıl çatı yapmak ya?
Mükemmel değil.
Çatı da değil. Ne deniyordu ona, unuttum. Hiç direk yok ya.
Çok iyi.
Salmıyor. Hayır, bir rutubet de yok.
Yok yapmaz abi, toprağın altında çünkü.
Adam yerin kaç katı altı? Hayır, yağmur suyunu mağmur suyunu terlemesi lazım.
Almaz. Drenaj var.
Ama nasıl zifli kağıt çekmiş bunlar ya. İçeri giriyor, şak şak yapıyor. O ledler tak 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 tak. Metrelerce led yanıyor.
Batmobile'e şaşırmıyorsun. Alkışla ledlerin açılmasına mı şaşırıyorsun?
Hayır, ben Batmobile'e de şaşırıyorum. Ama şimdi mesela bu adam günümüzde olsa bu Batmobile'i kullanabilir mi?
Nereye?
Kullanamaz. Yani mesela sen ister misin geceleyin Diyor böyle kapı saat gecenin ikisi. Bu geliyor işten kurtarmış birini. <laughs> Anladın mı?
Tuningçi.
<laughs> Ya da ya da Batman <laughs> şeye gidiyormuş. Motor sporları sayfasına Facebook'ta. <laughs> Arkadaşlar geceleyin Burgaz düzlüğünde <laughs> ikinci viteste altmışta oturalım. <laughs> Batmobile'le şey açıyor. Yarış daveti. Ya bilmiyorum. Günümüz yani günümüzde demeyelim de buralarda olmazdı. Küçük yerde bir de yani
Bir de o kıyafeti kim tasarladı ona? Herhangi bir lise mezuniyet balosunda mı giyildi ve kabul gördü?
şey var ya. Ya dayı var ya. O dayı uşak.
Uşağı mı?
O çok her şeyi yapıyor.
O da İsveç çakısı gibi adam ha.
He, onun var mı diyor, var. Ben yaptım onu diyor. Sen diyor sorma. Öbürü var mı? Onu da yaptım sabah diyor. Açıyor perdeyi diyor. Sana diyor portakal suyu diyor. Sen diyor akşam paraladılar diyor. Omega üç diyor bir şey diyor.
Şimdi süper kahramanların neden metropollerde olduğu ve yaşayabileceğiyle ilgili aslında bana çok güzel bir ışık yaktı. Batmobile'i bir Kırşehir, Nevşehir ya da İzmir'in köylerinde kullanmaya kalksa ne karteli bırakır, ne amortisörü bırakır, ne tamponu bırakır. Her şey dökülür. Zaten bununla ilgilenebilecek sanayide de bir ustası olmaz.
Buna, bunlara burada bakamıyoruz abi derler. Hayır lastiği yarsa lastik bulamazsın ki.
Peki diğer süper kahramanlar ve Batman nezdinde sence neden metropoller ağırlıklı bir süper kahraman açığı var?
Ya şimdi şöyle yani Batman nezdinde mesela Batman ekipmana güvenen bir arkadaşımız. Açık konuşalım yani. Bu ekipmanın ihtiyacını ya nerede bulacaksın şimdi? Kevlar kumaş, karbon fiber kumaş, anladın mı? Yani Kırklareli'nin köyünde zor. Niğde'nin köyünde de zor. Bunlar mecburen İstanbul'da ya da aynı şekilde arabanın bir bakımı oluyor. Lastik ne yapacaklar? Bulduramayacaklar. Aynı ebatta kamyon lastiği takacak. Başka bir şey yapacak. Bu sefer operasyona giderken sıkıntı.
Doğru.
Yağ değiştirsen değiştireme. Burada usta yok yani.
Bak şimdi farklı bir süper kahramana geçelim mesela. Aynı problemi yaşayabileceğini düşündüğüm Iron Man. Metal aksamdan oluşan bir abimiz, doğru mu? Buna belli elektronik sistemlerle beraber yapıyor.
O da ama hmm.
Sen şimdi hangi kaportacı onu düzeltebilir?
O, o İstanbul'da da olmayabilir. Çünkü İstanbul'da deniz var. Hocam o korozyon yapar. Ya bir de o gerçek hayatta şey yapar. Kumluk yerde mesela çok kum alır içine. Eklem yerleri anladın mı?
Tamam da.
Yani mesela adam şey ya süper kahraman gizleniyor diyelim duvarın arkasında bir hareket çekecek anladın mı? Bir yaptı böyle. Kıyık kok bir hani o onu dezavantaj.
Ha.
Tozlu istediği gibi.
Şey, adi korku filmi efektleri gibi gezer diyorsun.
Yani o Iron Man o, o sık ama İstanbul'da sıkıntı çok abi rutubeti var şeyi.
Abi İstanbul'daki ustaları da şimdi hafife almasın. Lehim atılması konusunda ya da parça eklemesi konusunda bence gayet orada iş görür orası.
O anlamda görür ama kendi şöyle bir dezavantajı var.
Sence Iron Man'in sanayide ustası var mı kendi için? Mesela Salih Usta.
Sanayi
Salih Usta'ya gidiyor. Mesela savaştık, öldük, bittik, vuruştuk. D C'nin içinden geçtik.
Geldik abi benim şu kırk bin bakımını bir de şu bir iki parça şey oldu onları halledebilir miyiz?
Öyle düşünme. Ben araba gibi düşünmüyorum. Bence soğuk demirci, çatı ustasıyla falan onun bence işi var. Yani kaynak <laughs> daha çok kaynak demirciyle. Yani kişi kendi mesela dirseğini yalayamaz. Bence kendi dirseğini tamir de edemez. Hani yama falan yaptırır da.
Tamam, başka bir soru. Çok güzel. Şimdi Iron Man'in serisini biliyorsun. Birinci seri, birinci filminden sonra ikinci filmine geçtiğinde ilk yapmış olduğu kıyafetteki bazı ekipmanları değiştirdi. Birinci kıyafeti ve ikinci kıyafeti. Artık onun bir birinci kıyafeti oldu yani eski.
Evet.
Bunu hurdacıya satıyor mu?
Ya bak
Hurdacılarla olan ilişkisi sence nasıl olabilir Iron Man'in?
şöyle olur. İnsan o da bir numarası yok. Bir çinko pili var bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Hatalıysam düzeltilsin. <laughs> Burada bir pil var. Ya <laughs> yani onun şöyle sıkıntısı olur.
Duracell sponsorluğunda.
Alete bir şey olmaz kıyafete bence ama şimdi insan olduğu için kilo alma verme kış durumları olur. Mesela kışın erkekler kilo alır. Bence şöyle sıkıntı olur abi. Erkek olduğu için kışları hepimiz erkekler, özellikle erkekler bel bölgesinden simit dediğimiz kilo alma. Hani demir orada esneme yapmaz. Bir Batman gibi yemez.
Peki bir Heh.
O mecburen belirli bir sorun şey olur yani. Bunu artık gardıroptan çıkarması gerekiyor ama hurdacıya verebilir.
Peki o çok sıkı ya. Mesela şimdi Superman'in tight'ı var. İşte Iron Man'in de çelik aksamlı ya da işte metal aksamlı bir şey var. Sıkı bu. Bu adamlar yersiz ereksiyon olayını nasıl çözüyorlar?
Bence Superman için sıkıntı değil, Iron Man için ciddi bir problem gibi duruyor.
Ben de Superman'in için de sıkıntılı bir şey.
Hayır, Superman tamam böyle bir şey, Superman'in böyle bir durumu varsa bir hava almaya çıkar.
Mal varlığı <laughs> gösteriyor.
Anladın mı? Bir stratosfer yapar, iner. İnerken de kendi inmez. Anladın mı? Komple iner, öyle gelir. Ama Iron Man ekipman, esneyen ekipman değil.
Tam kendine zarar zaten.
He, acısı kederi onun dışarıdan o toplum içinde istediğini yapabilir, yapabiliyorsa.
Aynen.
Hani öyle bir, ama böyle bir durum yaşamıştır o zaten.
Hani
Öyle bir sorun olur yani. Onun dışında
çünkü insanın acısı kalbiyle orantılı biliyorsun yani. Ağrın ve acın varsa kalbin orada atar derler ya. Şimdi mesela vurduk kırdık çarpıştık ama hani batın bölgesinde bir ağrı bilmiyorum ben olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum ya kendisi.
ben Superman'in daha savunmasız olduğunu düşünüyorum bu konuda. Superman büyük şehirde yaşar. Superman her yerde yaşar. Superman Çanakkale'nin köyünde de yaşar.
Köy çocuğu mudur Superman?
Düşünüyorum, engelleyecek bir şey yok Superman'in.
Ama mesela Spider-Man yaşayamaz mı?
Superman'in tek sıkıntısı sürekli egosu jöle bulma. Ya o o
O saçları kaybetti mi duruyor mu onun saçları?
o dökülmüş. Ya belirli bir yaşta dökecek onlar o jöle mecbur.
O- Onun ben <laughs> onun şey dayısına bakmak lazım.
Sürekli tabaka.
Dayının saç profili nasıl?
Evet. Ya bir de o mecbur, ama şöyle de bir şey var. Adamın mesleki o şey. Hani mesela motosiklet sürenler bilir. Kasksız bir yere gitmek istersen saç baş darmadağın olur. Yani o, o halde indiğinde de saygınlığın olmaz. Sen şimdi süper kahramansın.
Hmm,
Gelmişsin beş yüzle binle havada. Anladın mı? İnmişsin. Jöle olmasa o saçlarla tinerci gibi olursun. Saç başta.
doğru.
Toplum sana güvenmez yani. Anladın mı? O güven, imaj önce insanlar seni görüntünle yargılar yani. Onun için o mecbur o adam.
Saç spreyi tavsiye ediyorum ama. Yani bence saç daha sağlıklı. Daha az miktar kimyasal var.
Ama onların zamanında daha böyle limon.
O zaman e, var, var gene kardeşim.
Limon.
Amerika'da var.
Yumurta akı.
Gene jöle var bence Amerika'da.
Kapitalist düzen ele attı diyorsun o zaman.
Yani benim büyük şehir sıkıntısı olarak
Spider-Man abi. Spider-Man'in ciddi problemleri var.
yok yok Superman bence sorun yaşamaz.
Ben görüştüm abi yapamam dedi.
Spider-Man. Spider-Man'e abi Spider-Man'e yükseklik lazım.
Gökdelen lazım ona.
Adam şimdi şeyde gidiyor.
Fıst, fıst, sıkıcı.
Çünkü hani belirli bir böyle ne denir ona?
Nereye sıkacak?
O açıya. Onu da bilmiyorum ki, konuşmak da çok. Şimdi o he o bir, o bir sıkıyor.
Parabolik böyle şeyler halinde.
Sıkıp bazen yeri geliyor kendini çekiyor.
Evet. Lineer gidemiyor.
He, yeri geliyor kendini çekiyor. Yeri geliyor böyle bir akıyor aşağıdan böyle bir bombeli. Hani biraz da o şeye kaptırıyor. Yer çekimi hani fizik kurallarıyla da ilerliyor. Yormuyor kendini, anladın mı? Akıyor. Onun için ne lazım? Yükseklik lazım.
Böyle, böyle.
Sıkıyor fıt sıkıyor. Alışkanlık bir gelecek şimdi. Bunu bir de gece de görmek istemez. Mezarlık cini gibi yani e, maske falan da tövbe estağfurullah. Yani köylü bence istemez. Küçük yerde olmaz.
Aynen.
Büyük yerde olur. İstanbul'da o sıkıntı o. O yani İstanbul'da sıkıntısı olmayabilir. Yaşayabilir gibi. Spider-Man için bir sorun yok gibi. Iron Man'i ama parça parça satarlar.
Ankara'da yaşayamaz ama. Ankara'da Ankara'da şey içinden geçerler. Yukarıdan yukarı geçtim mi bakanlığın orada indirirler onu.
Ankara'da olmaz abi. Ankara'da burası diyecekler çevre şehircilik.
Ankara yemez.
Burası bilmem ne.
Aynen.
Burada diyecekler şey var. Havada onu alırlar. Daha ilk ilk plazadan attı, sıktı, öbürüne geçerken tak.
İndirirler. Hem de yemin ederim raid'le vururlar onu.
Üveyik gibi indirirler onu ya. Hiç olmaz. Yani Türkiye'de bazı problemler var. Bazı şehirlerin avantajı var. Süper kahramanlar için bazı şehirlerin de dezavantajı var yani.
Evet, o yüzden demeyin Konya'da neden bizi Superman kurtaramıyor demeyin. Adam için de zor bir şey.
Ya yatay mimari olan yerde süper kahraman yetişmez. Başka onun dışında Türkiye'de Hulk olmaz abi.
Hulk yapamaz.
Çünkü biz kendi kendimize yeterince sinirli bir toplumuz. Yani bir Hulk daha lazım değil bize.
Şeye bakmak lazım. Yani sanıyorum ben bununla ilgili yıllar önce bir şeyler okumuştum. Türkiye işte en sinirli ülkeler arasında ve top on'de de ama kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum.
Evet. İkinci olmuşuz da niye birinci olamamışız diye bir tweet vardı hatta.
Hah yaşa. Güzel hat.
Kim lan o birinci falan tarzında.
Hah, kim? Aynen. O da şeydir kesin Yunanlılardır. Bizden kalmışlar. Sinir ki. <laughs> Yani e, hakikaten yapamazsın.
<laughs> Agresifi.
Yani bir kere ergenlik dönemi var bunun.
Olmaz.
Lise çağı var. Lise çağında okul çıkışları kavgaları var. Sen bu adamı nasıl çağıracaksın? Ya da mesela Hulk'u olan kazanıyor mu? Diğerleri hep mi kaybediyor?
Öyle düşünme. Daha böyle sosyal hayatta düşün. Bir kahvedesin. Hulk abi karşında kareli kısa gömleğinle oturuyor. Sokmuş pantolonun içinde kareli kısa gömleği. Anladın mı? El iyi gelmedi. Vurdu vurdu vurdu. Onda kaldı ihale. Ne oldu? Kahvenin anasını yani ortalık tat kaçar.
Tat geçer.
Hayır bir de bizim toplum da yenilgiyi kabul eden toplum değil.
Hulk'un evet.
Kahvede hır çıkar diye toplaşıplar mı kırmaya çalışırlar yani.
Mesela Hulk'un arkadaşları sevmediği arkadaşlarını onun karşısına da oturturlar.
He ya sinirlensin de eğlenelim de eğlensin diye olabilir.
Hani söylemeden. Ha. Bir de şey var biliyorsun, bizim mesela kahve kültürlerinde sinirlendirerek kazandıran bir zümre de var. Mesela çok ortalama bir oyuncu, üst düzey değil ama ciddi duygusal manipülasyonlarla karşı tarafı bitiriyor.
Hı.
Şimdi sen Hulk'a yaptın, yaptın, onu yaptın, bunu yaptın. Bir iki de hassas noktasından vurdun onu. Tamam abi, o artık yeşillendi. Bir de sordun, Hulk sen bir yeşil oldun, hayırdır kuzum dedin.
He.
Tamam abi, o saatten sonra seni...
Bir ayağında kalacak kareli boxer'ı, ondan sonra tat.
Aynen.
Sanayide de çok zorluk çeker.
Peki bir şey soracağım. Hulk'un tişört ve gömlek sponsoru kim?
Ne gibi?
Abi o kadar yırtmaya ne dayanır?
Öyle düşünme.
Mesela babası tarafından bu konuda reddedilme noktasına bile gelebilir. Çocuğun var düşün. İlk zamanlarını düşün. Kaç tane zıbın aldın, kustu etti falan diye.
Bence Nike, Nike Pro tight giyse falan ya hiç gerek yok.
Ha, esnemeli diyorsun.
O da biraz seviyor bunu.
Değil mi? Şov.
Yani anladın mı? Hani yerli yersiz bahanesi de var ya mesela.
Kızlara hava gibi mi?
Şak ay gene çıplak kaldım. Hani
Ha, tabii bir de onun ufalma evresi var. Ufalınca sonuçta kıyafetler kalmıyor.
ta, ya ufalınca aynen.
Bakın ben buyum.
Ufalınca, ufalınca da fena değil miydi yani?
Çok mu ufalıyor? <laughs>
Orada bir şey var. Orantısız bir büyüme var.
Tabii.
Hani işte
Abi bizimkiler bu cinsel ürünlerle Hulk'u nasıl eşleştirip bir reklam yapamamışlar ya? Var mı acaba? Ben hiç böyle bir şey görmedim.
Hulk, Hulk bizi de halka inemedi.
Hani değil mi?
Anladın mı? Bizde beyzbol sopası kadar şey yok, değeri yok. Yani mesela birine beyzbol sopası sallarsan iki şey aklına gelir. Ya bu beni dövecek ya da bu cinsel bir şeyler bana anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Çünkü beyzbol, he, hani kimsenin aklına beyzbol gelmez.
Kaldırıyor. Bu adamların günlük çalışma prensibi olanları da var. Mesela şimdi Batman tamam okey aile zengini, toprak ağasının çocuğu vesaire.
Yatıyor ve öğlen kalkıyor zaten.
Tamam bu okey. Ama mesela Spider-Man biliyorsun gazetede çalışıyor.
Akşam diyor öğlen gel.
Yerel bir gazete. Ondan sonra patronu var. Sonuçta çalışıyor adam. Mesaisi var. Belli bir maaşı var. Bu adam öğle yemeğine gidiyor. Ve öğle yemeğinde seçimleri var. İşte döner ayran yapıyor bu adam. Şimdi döner ve ayranı beraber bitirmeye çalışıyor. Aynı anda denk getirmeye çalışıyor mu? Var mı böyle çabaları sence?
Ya daha bence orada ekonomi olarak sıkıntılar olmadıkları için yediği şeyleri...
Spider-Man'in var. Hatırlarsan o dövüşlerindeki para için dövüşüyor.
Ama kardeşim Amerika'da Amerika'da sandviçine de kolana da her şeyine de paran yeter ya bir gazetecinin. Öyle bence şey yaptığını düşünmüyorum. Benim şaşırdığım şu. Tüm süper kahramanlarda, tüm demeyeyim de çoğunda diyeyim. Bize bir Türkiye'de şu olmaz. Şimdi abi şehir küçük. Diyelim ki yerleşti Zonguldak'a. Düşmanı kim bu adamın? Batman'in mesela Joker. Şimdi bu adamlar New York'ta ya da örnek veriyorum Washington'da bir yerde abi iki üç senede bir karşılaşıyorlar. Film oluyor zaten. Bizde abi Zonguldak çarşıya her gün çıktın mı Joker karşında.
Tabii. Karşında.
Her gün hırgür. Mahalleli de bıkar senden. Hani sürekli Cumhuriyet Karakolu'na gidip ifade ver.
Kıraathanede berabersin.
Anladın mı? <laughs> Şey, hani bir sürekli bir şey var. Aksiyon var. Küçük yerde o yüzden de olma.
Şey gibi.
Biri birini vurur aga.
Cennet Mahallesi gibi. Sürekli komiserin karşısında iki taraf, ikisi de beraber yaşıyor.
He. Bizde olmaz, o yüzden olmaz. Bizde bu yüzden süper kahraman yetişmiyor işte.
Peki, okey.
Amerika'nın çok gerisindeyiz.
Her şey konuşuldu. Filmle ilgili her şey yapıldı. Joker'le Batman neden kavgalı?
Onu bilmiyoruz eskisini işte. Bir kız meselesi olabilir. Liseden atışmış olabilir.
Şimdi bunlar çocukluk arkadaşı olup şimdi abi bak şunu bir kere şey yapmak lazım. Batman'in çok önemli özellikleri var.
Ya Joker hakkı da olabilir.
Şimdi bak bak şimdi Batman'in abi şöyle bir şey var.
Joker gariban belki abi.
Bizdeki lise zamanlarına götürelim konuyu. Batman bizde lisedeki yakışıklı, basket oynayan takım kaptanı, aynı zamanda Banto ekibinin işte ya bayrak tutanı ya baş trompetçisi, artık her neyse.
Fen lisesine giden. Yani basketbol takımın kaptanı.
Bu. Kaptan. Kaptan olmak zorunda. Yani daha ikinci sınıftan hatta kaptan. Çünkü dördüncü sınıftaki kaptan bırakmış gelmiş.
Bir, o yumuşak şeyi takıyor değil mi? Bileklik de takıyor.
Tabii.
Sünger.
Sonra denge bilekliğine döndü onlar.
<laughs> Sonra
Sonra mesela şimdi kızların hasta olacağı popülasyon dahilinde. Mesela Joker'le aynı kıza yazılma gibi bir durumu olduysa, hayır daha orta kalibre al mesela ikisinin beraber gidebileceği bir Anadolu Lisesi'ne çevir ortamı.
Joker, Joker endüstriye gidiyor. Kızı anladım.
Koçum Benim dizisindeki bir ana sürükle böyle, anladın mı?
Anladım.
Bir kaptan, bir
Biri, biri sabah Magros minibüsle varoşlardan geliyor. Birisini annesi jipinle bırakıyor.
yaşar. Artık hatta belki de kendi arabasıyla giriyor belki de. Daha o zamandan aldı o Batmobile'i.
Ee, lapa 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 bir.
Babası verdi. Benimle uğraşma.
Hmm.
Ha.
<laughs> Ee.
Egzozda yaptı. Boru, düz boru taktı ona bir tane güzel. Bop, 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 bop. Üçten ikiye çekti.
<laughs> Yapabilir.
Girdi okula. Yapabilir abi, ihtimal dahilinde.
Zengin çocuğu bunlar.
Biliyorsun zengin, bu tarz zengin çocukların babaları ilgi göstermedikleri için parayla beraber çocuğa bir sürü bak ben sana bunu yaptım ve söz sahibi olabileceği şeyler kazandırıyor.
Çocuk bir kuyuya düştü.
Kim?
Batman. Ne kadar abartıldı. Travmalar, şeyler, hediyeler alındı, bir şeyler yapıldı. O garajı yaptılar ona.
Doğru.
Neler neler ya.
Uf oldu işte. Onunki uf oldu.
He, garibanın her gün çilesi var. Hiç.
Değil mi?
O yüzden işte gene bak onlar da süper kahraman olalım.
İşte Joker ne dedi yani? Dur bak ben senin ebeni mi dedi?
Garibim ne yapsın? Boya var elinde. Bir tek boyadı kendini. Saçları papatya suyuyla güneşte açtı. Başka yok.
Oksijenli sudur o.
Ekipman yok. Mor bir ceket bulmuş. Rezil, rezalet yani. Tercihler de çok kötü. Öbürü giymiş siyah bıçak gibi, anladın mı? Öbürü kepaze ya.
Süpermen'in kıyafet renkleri de çok kötüydü bak. Onun rol model almış olabilir o zaman. Sürekli yapılmış bir konu üstünden gitmek istemiyorum ama ha.
Sarhoş bir baba var. Sarhoş bir baba ona bir zarar vermiş çocukken, ağzına bir şeyler yapmış.
Haftanın beş günü dayak.
Dayak. Sürekli evden kaçmalar, şeyler, köprü altında bir şeyler. Yani zor.
Tabii.
Joker olmak daha kötü.
Arkadaşlarından sigara otlanıyor. Sigara parası da yok.
Yok. Ne yapacak?
Ver diyor. Bir iki dal. Bir iki dal.
Ee, büyük oynayayım diyor, banka soyayım diyor, bir şeyler yapayım diyor. Haklı. Ne yapacak abi? İnsanları böyle sıkıştırırsan sıkıştırırsan patlar.
İşte bak abi. Perspektif. Perspektif önemli. Şimdi sen biz ne istiyoruz?
Öbürü rahat.
Hemen Batman'in yükselip Joker'in içine. Belki de Joker aslında o şeyi hak eder.
Gibi değil mi? Yani Joker de he, garibanın dostu bir de belki de.
Belki de o kızı gerçekten Joker hak etti.
Bilmiyoruz. Kendi mahallelerindeki yaşantıları bize kimse şey yapmadı.
Bilmiyorsun. Bilemezsin abi.
Belki Batman'den sen bıktı.
Sen mesela şeyi biliyor musun? Batman
Sürekli düşünsene gece oturuyorsun bir kanat sesi gibi yaprak sesi.
İniyor. Sen nereden geldiği belli.
Evet.
Seni mi gözledi? Komşunun kızına mı baktı altıncı katta? Dedi bir indi şeyle, çelik halatla.
Şeyler de yok. Batman mesela o kadar variyeti var. Nerede bunun fitresi? Nerede zekatı?
Fitreyi zekatı bırak. Buradan şimdi kimseyi de şey yapmak istemiyorum ama hani bunun vergisi, algısı.
Heh.
Buradan yetkililere de yani
Ha bir de diyorlar ki Amerika'da kendi vergini kendin belirliyorsun.
acaba veriyor mu bilmiyorum.
İnşallah.
Abi şimdi adam alt tarafı yıkmış dökmüş. Kanalizasyonlarda kanalizasyonlara otoban yapmış. Ne kadar malı var? Hangi hatta ne malı var? Bilmiyorsun ki.
Bilmiyorsun.
Kanalizasyonları da büyük. Bizde mesela hiçbir şey saklayamazsın. Bizde Batman olsan sıkışacaksın ilk boğumda. Gittin kanalizasyonda.
Tabii.
Mecbursun bir depo kiralamaya.
Ve seni çıkartacak olan itfaiye. Hadi bakalım hangisi süper kahraman?
<laughs> Dıt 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 yanmış ışıklar.
İtfaiye mi? Batman?
Bunu çıkarıyorlar, sucuk gibi olmuş.
Bir Danjor gelmiş orada.
He. Kenar köşe mahallelerden uygun kirada yer bulacaksın depo. Arabayı çekmeye. Bilmiyorum yani, olmaz. Bizde bu yüzden olmaz. Ben yani bu Batman'in hikayesinde bir çifte standart olduğu belli. Burada kesin küçüklükten beri Joker'i, okulda da bu böyledir. İlkokuldan beri bunu aşağı. Bu Joker eminim sınıf başkanıydı. Şey, Joker değil, Batman.
Bak şimdi.
Yanlış söyledim.
Bir dakika.
Bu Batman kesin okul başkanıydı ve tahtayı sürekli Joker'e dedi. Ya bu kin öyle ufak bir kin değil.
Tamam bir dakika. Şimdi bura, burada kesmek istiyorum. Neden?
Neden?
Çünkü kafamda çok güzel şeyler açtım. Bir, Batman'le Joker'in aynı kıza aşık olup sınıf içerisindeki huzursuzluğu bir. Farklı sosyal statüdekilerin içerisindeki sınıf ortamı, sınıf başkanlığı, okul başkanlığı, tahtaya yazılan isimler. Bunlar bambaşka bir şeyin konusu ve doksanların okul kültürünün içerisinde konuşmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Bunu ikinci program olarak yapalım diye düşünüyorum.
Şunu da sormak istiyorum yetkililere. Onu konuşuruz bir dahaki program. Bu Batmobile yeri geldiğinde motosiklet oluyordu. Bu motosikletten mi ödüyor M T V'yi? Arabadan mı ödüyor M T V'yi? Yetkililer bence buna da bir şey yapmaları lazım.
Peki ben de sana bir soru sorayım. Aracı kullanmak için B sınıfı yeterli mi elli C C altı yoksa A iki ya da A bir şart mı?
Ya işte. Şart mı? Araba büyük, dingil açıklığı da var. Sıkıntı. Bak Joker yine delikanlı.
Bak.
Metro ile toplu taşımayla geliyor bak.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi?
Nerede mevzu çıksa Joker orada. Neyle gelmiş? Minibüsle gelmiş. Anladın mı? Metro, toplu taşıma, öbürü.
Bir bölümün daha sonuna geldik. İkinci sezonun ilk bölümüyle beraberdik. İkinci konumuzu da belirlemiş olduk.
Her şeyi açıklığa kavuşturacağız. Rahat olun.
Adını koyacağız. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.